Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani yüz, yüz abone olunca yüzümü göstereceğim. Şimdiden söylemek istiyorum. Tamam, şimdi böyle bir oyun var. My işte yazıyor şurada. Dur ben kalemle çizeyim. İşte görmüşsünüzdür. Şöyle. My Child yazıyor işte burası. Yani. Tamam, şimdi yeni oyun diyorum. Evet. Ne oldu? Yeni oyun mu da? Bu ne? İki Dünya Savaşı sonra sona erdi. İki ay iki, ay iki diyorum ya, neyse. Beş yıl süren işgal sonra Nazi işçileri temsillenebilir. Üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Ee, erkek bence kız kız olsun. Ha, güzelmiş. bin dokuz yüz elli beşte yükleniyor. Nasıl acaba oyun? İkinci bölümde yaparken eve geldim diyor. Merhaba Liv ile eğlendiniz mi? Bence öyle değil. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü buldum. Orada bir hazine olabilir gibi duruyor. Gerçek bir hazine. Evet. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine hazinemizi koruduk. Sabırla dinledi. Ve sonra ve sonra ve sonra evet ve sonra ağaç kütüğü boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden sonra gelip dönüp dönüp kontrol edeceğiz. Ko- koşmuyor artık. Bir şey sormadı. Ha, yanlışlıkla sordum acaba. Mesela mutfağı mut muha, muhafız muhafızlık bir biz olası hazinemizi koruduk.
Ha, ah biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Ha, şu üstteki şeyden zamanı bileceğiz. Bakın şu üstteki şeyden zamanı bileceğiz. Tamam. Ama ama bunu görmelisin. Bak Liv yar, yarındaki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Hayır, doğum gününe kadar bekleme. Sana Liv beklemeni isterdi. Aa, neden olmasın? Tabii ki açabilirsin. Bence o e, B seçeneği, B seçeneği yok da. Üçüncü, ay, ikinci. Sanırım Liv beklemeni isterdi. Sanırım haklısın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Aa, açtım. Ha, açmamış. Mahalle konseyi. Çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi. Göründü kendisi sadece artık onu içinde tutmasını talep ediyoruz. Aa, gazete. Tamam. Bu da ne? Ah, yetişkin. Yetişkin şeyleri pek pe. Sen çalışma odasına gitmiyor, gitmiyorsun değil mi? Gittiğin zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdi. Tamam. Burası küvet banyo. Tamam, banyoya gidelim. Tamam. Her şey yapacağız herhalde. Hop bop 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 baloncuk var. E, yemek vakti gelmedi mi? Ha. Hemen yemeğe gidelim. Otur bakalım. Ha. Yemekte ne olsa bence sıcacık çorba iyidir. Nam nam nam. Mım hım. Biraz daha alabilir miyim lütfen? Olur. Dur, sarma şeyi. Ben sevmem de. Uçak geliyor. Uçak geliyor. Tamam tamam. Hard uç. Esneme artık, gerçek ger geç oldu. Güneş bile yata yatağına gitti. Çok uykum var, yatma vakti gelmiş olmalı. Uyku. Uyku. Uyku orası. Hadi bakalım.
Uyu. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hem, hem yarın olacak. Büyümüş olacağım, çok heyecanlıyım. Liv doğum günü tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Üç hediye mi? Ha, ha, ortaki B, B, B. Hayır. Hadi versin. A. Tamam. İyi geceler. Uyudu, ben de o sırada her şey yapacağım. Aa, tamam. Okuma. Ben de mi okuyacağım? Aa. Nasıl okuyorum lan? <laughs> Hiçbir şey anlaşılmıyor. Son şunu. Yani şuradan şöyle ay ay uyku uyku. Goodbye. Tamam. on sekiz Ağustos. Ay on sekiz Ağustos Cumartesi. He, tamam. Şimdi senin ne yapacağız? Ne yapacağız? Tamam. Evet. Yüzünü mü yıkayacağız bunu? Allah, bu ne? Ya su yok muymuş onların zamanında? Nefes yazında bugün benim doğum günüm. Bu gece artık artık yedi yaşındayım. Yedi farklı görünüyor muyum? Vay canına karım, bu seni tanıyorum. Hem belki biraz. Belki biraz. Tamam. Artık koca bir çocuk muyum? Gerçekten farklı görünüyorum. Gittikçe büyüyoruz. Dünyadan farklı değilsin Karina. <laughs> Tabii ki. Aa. Gerçek farklı görünüş. Vay canına, büyüdüm. Evet. Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi lazım. Bir gidip bir bakalım. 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 Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başladığı sabırsızlıkla bekliyorum. Böyle her gün bir şey bir şey. Bekliyorum, böylece her gün sık sıkılabileceğiz. Sen harika Liv not. Dün bir trole dokundum. Tamam. Liv'den bir mektup geldi. Nefes kesilerek geçen sen bir troll görmüş. Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilsem ama deki tepkisini ziyarete gittim.
Şimdi açalım. Livin hediyesi e, unutuyordum. Vay canına, bu bir top benim topum. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Oyun oynamak. Oynamak için tabii ki. Yaşasın. Ne yapacağız şimdi? Üstüne tıklıyoruz. Aa, gerçekten oynuyoruz. Hadi tut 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 tut. Tut. Ay, yanlışlıkla bir daha aldım. Tamam. İki kez atıyoruz herhalde. Tamam, bir daha dokunmayacağım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Peki şimdi ne yap ne yapıyoruz? Tamam, tamam, tamam. Şimdi Livin odası. Dünyada. Ne? Ha, katır katır. Bugün doğum günümü biliyorsun. Şeyli ben pasta yapacağını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pasta çok severim. Lahana mı? Pey. Sen ha, pasta yiyebilirsin. Hayır. Tamam. Tamam. Aa, cam mı gideceğiz? Tamam. Camdan dışarı mı çıkıyoruz? Tıkladım oraya. Ben bir tane yemek. Şundan bundan. Aldım. Eve geldim. <gasps> Üstü kirlenmiş. Hemen hemen üst. Tamam. Ne? Ha, dolap. Güzel kıyafetler gözüküyor. Evet. Yani bir dakika sonra. Yani bir daha giydirebiliyor muyum? E, temiz şu an. Tövbe estağfurullah. Neyse yemek. Ay yemek. Ay. Yemek değil mi? Burada mı yapacağız? Tamam. Şimdi pasta için un. Un. Ne yapacağız? Aa, tıklıyoruz üstüne. Tamam ye. Ha. Tıklıyorum sadece. Al ye. Al ye. Yam yam yam. Nefis, bu gerçekten lezzetliydi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada diyesini de açalım. Sonra işte aa, kalemlik çıktı. Ben kalem artık ne sizin yapabilirsin acaba? Ben tamam. Kafadan salacağım da da. Aa, Maymun. Dur maymun kafası koyayım şuraya. Tam koydum arkadaş. Boyayım biraz. Maymun kafa. Maymun kafa. Neyse arkadaşlar uyuyor zaten. Şimdi uyuyunca da bitecek. Tamam. Uyuyabilir miyim? Bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler karın. Aa, iyi geceler. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? O yüzden her şeyi şey yapıyorum. Tamam. Yakarsın. Ha, tamam. Dokunacağım. Bu ne? Arkadaşlar ışığa tıkladığım an bu video bitecek. Tıkladım. Ay bitmemiş video. Ya da karını temizleyeyim öyle bitiririz. Karını temizleyeceğim. Karını temizlemem lazım. Sonra video bitirelim. Birazcık telefon ve çıplak bir haliyle evet, tamam görüşürüz.